İnsanların açlıktan birbirini yediği korkunç Nazino adası olayı. 1933 yılında Rusya'da Stalin 2 milyona yakın insanın Sibirya'ya gönderilmesini planlıyor. Nazino adasına sürgün edilen insanlar öyle ağır şartlar altında kalıyor ki en son gerçek anlamda açlıktan birbirlerini yiyorlar. Yıl 1933. Stalin Rusyası. Stalin özel komünler oluşturmak amacıyla 2 milyona yakın insanın Sibirya'ya gönderilmesini planlıyor. Tabii gönderilmesi planlanan insanlar seçmece. Halk nezdinde sevilmeyeninden suçlusuna, işsizinden Sovyetler sicili kötü olanlarına kadar envai çeşit insan. Plan devreye sokulduğunda ilk olarak 25 bin kişi toplanıyor ve Sibirya'nın Tomsk bölgesine gönderiliyor. Bu kişilerden kadınlı erkekli 6200'ü daha seçilip yaklaşık 800 kilometre daha kuzeyde nehir adası olan Nazino adasına gönderiliyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Bu 6200 kişiye ne bir yiyecek, ne bir alet, ne de bir koruyucu kıyafet veya barınak için malzeme veriliyor. Sadece ve sadece bu adada kuracakları yeni hayat için çuvallar dolusu un veriliyor. Ancak yine şöyle bir sıkıntı var ki un ile kendi besinlerini yapmaları beklense de hiç kapkacak veya mutfak aleti de verilmiyor. Uzun yolculuktan sonra adaya varıldığında 27 kişinin yolda soğuktan öldüğü biliniyor. Bu soğuk coğrafyadaki ilk karlı gecede 300 kişi donarak ölüyor. Sağ kalanlar uyandıklarında içinde bulundukları korkunç manzaranın ve durumun farkına varıyor ve elbette açlık hissi bastırıyor. Azılı suçlular hemen bir arbede çıkarıp unun tamamını adanın diğer kısmına götürüp el koyuyor. İlk kavgada ölenler oluyor. Unu otorite için kullanıyorlar. İnsanlar adadaki bir su kaynağını ve ellerindeki unu kullanarak kendi çaplarında bir şeyler yapmaya çalışsalar da suyun kirli ve zehirli olması sebebiyle büyük kısmı dizanteri hastalığına kapılıyor. Durumun kısa sürede içler acısı hale gelmesiyle bazıları küçük sallar yapıp adadan uzaklaşmayı deniyor ancak ya soğuktan kaskatı kesilmiş bedenleri sahillere vuruyor ya da etraftaki nöbetçilerce hayvan avlar gibi avlanıyor. Adanın her tarafına saçılan cesetler daha sonra gelecek esas korkunç manzara hakkında biraz bilgi veriyor. Kalanlar arasında bir hafta sonra yamyamlık başlıyor. İşin kötüsü merkez sürekli adam göndermeye devam ediyor ve gelenler artık sürgün değil, adadakiler için tek besin kaynağı. Olayın vahameti ve dehşet veren durum üzerine ekipler gönderiliyor ve ilk gönderilen 6200 kişinin 4000 kadarının şöyle veya böyle öldüğü anlaşılıyor. Olayın görgü tanıklarından o bölgenin yerlisi birinin ifadesi. Adadan kaçan insanlar vardı. Bize demir yolunu, Moskova'yı, Petersburg'u soruyorlardı. Ben onların hiçbirini duymadığımı söyledim. İnsanlar açlıktan çıldırmıştı. Ellerindeki tek besin kaynağı unla yaptıkları hamur yüzünden pek çoğu hastalanmıştı.
Adanın kuzeyinde Kostia Venikov isimli bir nöbetçi vardı. Adaya gönderilen sürgünlerden bir kızla flört ediyordu. Devamlı onu korumaya çalışıyordu ancak onun olmadığı bir gün insanlar kızı yakaladılar ve bir ağaca bağladılar. Göğüslerini, kollarını, bacaklarını parçalayıp yemeye başladılar. Kızdan yiyebildikleri her parçayı koparmaya başladılar. Çünkü hepsi ölümüne aç idi. Nöbetçi döndüğünde kız yaşıyordu ancak hemen kan kaybından öldü. Bu insanların birbirini yediği olayın resimleri mevcut. Fakat YouTube'a koyamıyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere.